Bu gece görmezden gelmeyi başaramayacağın bir şey taşıyor. Göksel tahtın merkezinden yankılanan özel bir çağrı var ve bu mesajı sana, sevgili kız evladım, hayatının gidişatını sonsuza dek değiştirecek şekilde kalbine dokunması için getiriyorum. Unutma, zaman rüzgar gibi esip geçiyor ve olmak üzere olan büyük olay artık çok yaklaştı. Bu yüzden tek bir kelimesini bile kaçırmadan sonuna kadar dinlemelisin. Bu gece doğumundan çok daha önce gizlenmiş kadim bir sırrı beraberinde getiriyor. Göksel kayıtlarda saklı kalmış ve şimdi sadece sana açıklanan bir sır bu. Çünkü adın Yüceler Yücesi'nin önünde bizzat telaffuz edildi ve o daha fazla geç kalmadan ruhunun kulaklarına fısıldamam için beni gönderdi. Yolunu saran bir şey olduğunu, o garip sessiz ürpertiyi, tuhaf rüyaları, görünmez ve büyük bir olayın eşiğinde olma hissini son günlerde derinden hissettin. Bu bir kuruntu değil. Bu bir uyarı ve yaklaşmakta olana hazırlıklı olmalısın. Sen, diğer hiçbir geceye benzemeyen bu geceden geçmek için özel olarak seçildin. Bu mesajı duymanı engellemeye çalışan karşıt güçler var biliyorum. Ancak ben buradayım. Her engeli parçalamak ve her kelimenin ruhuna ulaştığından emin olmak için. Zira şimdi sana ifşa edeceğim şey senin kurtuluşun için. Şu an evinin üzerinde gökyüzü açıldı ve sen nefes alırken odanın etrafında bekleyen, seni gözleyen ve koruyan melekler var. Tam o gizli saat vurduğunda ruhsal alemde senin lehine büyük bir hareketlenme başlayacak. Son zamanlarda bazı anıların beklenmedik bir şekilde zihnine geri döndüğünü fark ettin mi? Sanki geçmişin birer yankısı gibi. Ama bunlar sıradan anılar değil. Bunlar bir döngünün kapandığının ve sana bir zamanlar verilmiş olan kutsal vaadin gerçekleşmek üzere olduğunun açık işaretleridir. Bu gece gökyüzü hiç olmadığı kadar yakın ve bunu havada, çıkan seste, sessizlikte, etrafındaki her ayrıntıda hissedeceksin. Yalnızca senin anlayabileceğin özel bir vahiy olacak bu. Çünkü bu sadece senin gizlice sorduğun bir şeye verilen kesin cevaptır. Bu geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü yarın sabahın ilk ışığı yüzüne vurduğunda artık aynı kadın olmayacaksın. İçten dışa tamamen dönüştürülmüş olacaksın. Söz kesin, zafer senindir ve ben gönderilmiş bir elçi olarak bu gecenin göksel kitapta göğün senin hikayene müdahale ettiği gün olarak işaretlendiğini ilan ediyorum. Burada olmam bir tesadüf değil. Bu sözleri duymam bir rastlantı değil. İşte zaman bu, an bu ve her şey tam da şimdi başlıyor. Çünkü gökyüzü senin için harekete geçti bile. Gözlerin bu satırlara dokunduğunda ruhunun en derin yerinde bir titreşim duyacaksın. Çünkü bu kelimeler sadece zihnine değil, doğrudan ruhuna ulaşmak için gönderildi.
Gökyüzü şu anda sana çok özel bir sırrı açıyor ve bu sır seni geri dönüşü olmayan kutsal bir yola davet ediyor. Bu gece senin adını fısıldayan rüzgarlar var. Farkında olmadan kulağının kenarında hissettiğin o ince uğultu aslında göksel bir çağrı. Çünkü şu an gök kapıları sana doğru yavaşça aralanıyor ve bu kapıdan sadece sen geçebilirsin. Zaman sana karşı değil, tam tersine senin lehine işliyor. Fakat bu saatler ilerledikçe karar vermen gereken kritik an yaklaşıyor. Zira gökyüzü sonsuza dek beklemez ve seni bu gece büyük bir inanç adımı atmaya davet ediyor. Bir gölgenin seni izlediğini hissettiğin o anlar boşuna değildi. Ruhunun etrafında dönüp duran görünmez bir savaş var ve bu savaşta galip gelmen için sana rehberlik etmek üzere buradayım. Geçmişte sana zarar verenlerin isimleri bu gece göksel defterlere tek tek kaydediliyor ve Tanrı'nın adalet eli onların üzerine inmeden önce senin ruhunu güvenli bir yere taşıyacağım. Hissettiğin yorgunluk yalnızca bedeninden değil, ruhunun taşıdığı görünmez yüklerden kaynaklanıyor. Bu gece bu yükler çözülecek. Zincirler sessizce kırılacak ve sen farkına bile varmadan özgürleşmeye başlayacaksın. Gökyüzünün rengi bu gece farklı görünecek. Yıldızlar sana normalden daha yakın duracak. Çünkü sana verilmek üzere olan bu mesaj, evrenin bile dikkatini çekecek kadar büyük bir öneme sahip. İçinde bastırdığın sorular var. Kimseye söylemediğin, hatta dua ederken bile tam olarak dile getiremediğin sorular. İşte bu gece onlara cevabı fısıldamak için buradayım. Ruhunun derinliklerinde yankılanan bir isim var ve sen bu ismi uzun zamandır unuttuğunu sanıyorsun. Ama o isim bu gece yeniden hatırlanacak ve sana yepyeni, büyük bir kapı açacak. Yaşadığın o tesadüfler aslında birer işaretti. Fark etmediğin her küçük ayrıntı seni bu an için hazırlıyordu ve şimdi geriye dönüp baktığında bunların hiç de rastgele olmadığını açıkça göreceksin. Bu gece aldığın nefesler bile farklı olacak. Sanki her nefesinle içine gökten inen saf bir ışık çekiyormuşsun gibi. Bu ışık seni korkularından tamamen temizleyecek. Bir zamanlar sana ait olan ama kaybettiğini düşündüğün bir güç var. Bu güç bu gece sana yeniden verilecek. Üstelik daha önce hiç sahip olmadığın kadar büyük ve güçlü bir şekilde. Kapını çalan her şeyden korkma. Çünkü bu gece sana yaklaşanlar arasında kutsal haberciler var. Onların getirdiği şey, insan gözünün görmediği ama ruhunun hissettiği ilahi bir armağandır. Yıllardır beklediğin o büyük değişim sana hissettirilmeden yaklaşıyor. Tıpkı şafaktan önceki en karanlık an gibi. Ama bu karanlığın ardından doğacak ışık seni kökten değiştirecek. Sana düşman olanların planları bu gece sessizce çözülecek. Tıpkı buzun erimesi gibi hiçbir ses çıkarmadan ama etkisi geri döndürülemez bir şekilde.
Bir an gelecek ki zaman duracakmış gibi hissedeceksin. İşte o an sana verilmiş olan ilahi söz kulaklarında yankılanacak ve seni bambaşka bir bilinç düzeyine taşıyacak. Ruhunun içinde açılmamış kapılar var. Bu kapılar sana geçmişten gelen kadim bir bilgelikle açılacak ve sen fark edeceksin ki aradığın tüm cevaplar her zaman senin içinde saklıydı. Görünmeyen eller seni korumak için bu gece etrafında. Onların dokunuşunu bir esinti gibi hissedeceksin. Ama bu esinti seni ileriye taşıyan büyük bir güç olacak. Tanrı'nın gözleri şu an üzerindeyken hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Çünkü bu bakış seni tamamen yeniden şekillendirecek. Düşlerindeki imgeler bu gece daha canlı, daha gerçek olacak. Uyanıkken bile onları zihninde göreceksin. Bu görüntülerin sana çizdiği yolda ilerlemek zorunda olduğunu anlayacaksın. Kalbinde uzun zamandır hissetmediğin bir titreşim uyanıyor. Bu titreşim ruhunun en derin yerinden yükselen bir davettir. Onu izlersen seni karanlığın ötesindeki saf ışığa götürecek. Gökyüzünde parlayan her yıldız bu gece senin için yanıyor. Onların dizilişi bile sana yazılmış bir mesaj gibi okunacak. Gece yarısı geldiğinde duyacağın o sessizlik aslında bir sessizlik değil, binlerce meleğin aynı anda kanat çırpma seslerinin birleşimi olacak. İçinde taşıdığın korku bu gece yerini büyük bir meraka bırakacak. Çünkü Tanrı seni bilinmeyen ama kesinlikle güvenli bir yola davet ediyor. Aynalara bakarken gözlerinde farklı, yeni bir ışık göreceksin. Bu ışık seni tanımayanların bile dikkatini çekecek. Çünkü bu ışık göksel bir mühür taşıyor. Rüzgar bu gece sana kelimeler fısıldayacak. Her kelime senin kaderinin bir parçası olacak. Dikkatle dinlersen hangi yöne gitmen gerektiğini net bir şekilde anlayacaksın. Gecenin bir noktasında sana ait olmayan tüm yüklerin üzerinden tamamen kalktığını hissedeceksin. Bu hafiflik seni göğe daha da yakınlaştıracak. Bugün burada söylenen her şey yarın senin gerçekliğine dönüşecek. Çünkü gökyüzü asla boş sözler söylemez ve her vaadini tam olarak yerine getirir. Sevgili ruhum, bu anı benimle paylaştığın için teşekkürler. Eğer bu mesajın sana ulaştığını hissettiysen ve ruhunda derin bir yankı bulduysa beş beş yazarak bunu onayla. Çünkü bu sayı senin için gökten inen bir işarettir. Bu anı mühürlemek ve gökyüzünün seninle iletişimde olduğunu bilmek için bunu hemen yap. Yeni gelen hiçbir kutsal mesajı ve uyarıyı kaçırmamak adına kanala abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutma. Çünkü önümüzdeki videolarda meleklerden sana özel başka sırlar ve rehberlikler gelecek. Dikkatini ver ve gökyüzünden gelecek olan bir sonraki işaret için hazır ol.